Özgür gündem susmayacak. Zulme boyun eğmeyecek.
on üç Şubat günü gözaltına alındık. dört günlük gözaltının ardından ev hapsiyle cezalandırıldık. Emniyet ifadesinde yirmi dört tane haber soruldu. Haberlerin başlıkları sıralandı daha doğrusu. Yani bu başlıkların nerede, on dokuz tanesi yaklaşık yaptığım ekoloji haberlerine dairdi. İşte Akbelen'de işte maden ocağına karşı yaptığım haber. Ee, yine e, İzmir'in birçok bölgesinde işte e, şeyde Ovacık altın madeni, işte Karadeniz'deki altın madenleri. İşte bir tanesi özellikle şey e, Koza'ya dair bir haber yapmıştım ve şey, Koza'nın sürekli ÇED gerekli değildir kararları alması üzerine e, Koza gözünü Karadeniz'e dikti. E, son işte dört senede dokuz tane ÇED gerekli değildir kararı almış Giresun ve Gümüşhane'de. Aslında e, özellikle bu haberlerin sorulması e, benim çok zaten şeyimi çekti ve yani burada şey e, bu haberlerin de aslında şey e, suçlamada e, örgüt üyeliğiydi ve bu haberlerin tamamının e, bir yönlendirmeyle, bir talimatla yapıldığını iddia ediyorlar. Neden özgür basın hedefte? Çünkü e, özgür basın e, hani e, Türkiye'de yaşayan tüm halkların, inançların, e, ezilmişlerin, işçi sınıfının, kadınların, gençlerin sesi olduğu için hedefte aslında. E, biz e, yola çıkarken aslında şu şiarla e, yola çıkıldı e, yıllar öncesinde. Hiçbir gerçek karanlıkta kalmayacak. E, ve e, biz hani doksanlarda işte o katledilen, cezaevlerine atılan, e, dağıtımcıları sokak ortasında öldürülen e, ve hani şey e, halka ulaş, sesi halka ulaşması engellenen o basının devamcılarıyız ve bu yüzden hedefteyiz.
Benim e, önüme yetmişe yakın haberim e, kondu. Bu haberler neye ilişkindi? Çoğunlukla e, İmralı tecridine ilişkin yapılan eylemler. E, Kürt halkının taleplerinin dillendirilmesi. E, bunun yanı sıra e, Kürt halkının e, kamuya açık yaptığı eylemleri haberleştirdiğim için. E, Agrobay direnişi, e, Akbelen direnişi aynı zamanda. Bunlar vardı haberlerin içerisinde. E, yani bu ne demektir? E, Kürtler eylem yapmasın, eylem yapsa da duyulmasın. Amaç bu. Aslında bunu sadece e, Kürt basınının sorunu olarak değerlendirmek de çok yanlış olur. Yani Türkiye halklarının geneli açısından baktığımız zaman. Çünkü bu bir hak ve evrensel bir hak. Çünkü ifade özgürlüğünü kapsayan bir şey. Dolayısıyla bizim maruz kaldığımız hak ihlalini bütün herkesin ses çıkarması gerekir. Herkesin sahiplenmesi gerekir. Bizler ev hapsine çarptırıldık. Belki tutuklanırız ya da başka şeyler de gelebilir. Fakat Kürt basını devam edecek. Güçlenerek devam edecek hem de. Hiçbir, hiçbir yani güneş balçıkla sıvanmaz. Gerçekler, hakikatler her zaman ortaya çıkar. Biz hakikati dillendirdiğimiz için cezalandırılmaya çalışılıyoruz.
Kürt e, basınına, gazetecilere, yayın organlarına yapılan bu e, saldırı, tehdit, e, gözaltı e, baskılarını e, Türkiye'nin e, siyasi süreciyle birlikte, e, siyasi durumuyla birlikte değerlendirmek gerekiyor. Başta İmralı'da e, Sayın Abdullah Öcalan ve e, arkadaşlarına uygulanan e, tecrit politikası, e, Kürt sorununun demokratik çözümü, savaş politikaları, e, kadın kırımına yönelik haberler, ekolojik kırıma yönelik yaptıkları haberler nedeniyle arkadaşlarımız yargılanıyorlar. Bu şekilde gerçekleştirilen baskılarla Kürt gazetecilerinin cezalandırılması, yayın organlarının basılması, kapatılmaya çalışılması, topyekün bir halkın da haber alma özgürlüğünün önüne geçilmek istenmesi demek. Yani bir toplumun sansürlenmesi demek. Ben ve üç arkadaşım ev hapsine, iki arkadaşımın da imza karşılığı adli kontrolüne karar verildi. Ev hapsinde beşinci aya girdik. Avukatlarımızın arada verdiği dilekçeler olumsuz kararlarla sonuçlanıyor. Elektronik kelepçeyle yetmiş ila doksan metrekare arasında tecrit altında tutuluyoruz. Kendimden küçük bir örnek vereyim. Çöp atmaya bile çıkamıyorum.
Bu süreçte e, belli sorunlar yaşadık. Yani bir gazeteci olarak sahada olamamak, e, gündemi yakından takip edememe gibi e, sorunlarla karşılaştık. E, iktidar maalesef e, toplumda yaşanan hak ihlallerinin görülmesini istemiyor. E, medyanın yüzde doksanını, büyük bölümünü elinde bulundurmasına rağmen e, kendisine yetmediğini düşünecek, düşünüyor olacak ki e, yaptığımız haberlerle e, Yap, yaptığımız hak ihlalleri haberlerini e, gizlenebilmesi için e, cezaevinde, ev hapsiyle, adli kontrol gibi gerekçelerle maalesef çalışma koşullarımız, e, çalışmamız e, engellenmeye, engellenmek isteniyor. E, tabii ki bu süreçte gazeteci arkadaşlarımız gerek e, cezaevine giren arkadaşlarımız gerekse de ev hapsi gerekse adli kontrol şartıyla e, gözaltına alınan, tutuklanan arkadaşlarımız e, gazetecilik faaliyetlerini sürdürmekten bir, bir adım geri atmadı ve bu e, bu süreç e, gazetecilik faaliyetlerini yaparak devam etti. E, bu anlamda bizler de e, fa- gazetecilik faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. E, hangi koşulda olursa olsun e, bizler gazetecilik faaliyetini sürdürmeye devam edeceğiz.